Evet arkadaşlar, bu videoda Feature Engineering yani özellik mühendisliği kavramından bahsediyor olacağım. Özellik mühendisliği ne demektir? Veriyi daha anlamlı ve modelin öğrenebileceği biçimde dönüştürme sürecidir aslında. Mevcut verilerden yeni özellikler çıkarmamızı sağlar. Şimdi biz bunu kendi veri setimiz için uygulayalım. Bu veri setinde ağırlık ve uzunluk gibi değerler var. Buradan vücut kitle indeksi isimli yeni bir sütun oluşturacağız. Bu bizim modelimizin performansını arttırmak için güzel bir yöntem olabilir. Vücut kitle indeksini nasıl hesaplıyoruz? Kilomuzu boyumuzun karesine bölüyoruz. Hemen başlayalım o zaman. Yeni sütunumuzun ismini yazıyorum. Ardından ağırlık değerimi yazıyorum. Weight. Bunu bölecektim. Neye? Boyumuzun karesine. Ama bizim veri setimizde bunlar santimetre cinsinden. Kitle indeks formülünde metre cinsinden olması gerektiği için bunu önce 100'e böleceğiz. Karışmaması için de burada bir parantez açalım. Evet, şu an 100'e bölerek metre formuna getirdik. Bunun karesini almak için iki yıldız yapıyorum. Ve bu şekilde aslında çok basit bir şekilde vücut kitle indeksini hesaplamış olduk. Hemen bunu şu an oluşturduğumuz veri setinde görelim. Çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yeni sütunumuz geldi. Burada bizim vücut kitle indekslerimiz mevcut. Bu başka nasıl olabilir? Örneğin bize veri setinde doğum tarihi verildiyse bunu günümüz tarihinden çıkartarak oradaki insanların yaşını bularak yeni bir sütun ekleyebiliriz. Veyahut bir hastane veri seti varsa burada insanların hastaneden taburcu olmasından hastaneye yatışını çıkartarak hastanede kaç gün kaldıklarını bulabiliriz. Bu şekilde veri setlerine yeni özellikler ekleyebiliriz. Yeni sütunlar ekleyebiliriz. Bu şekilde modelimizin performansı artacaktır.